Şimdi ya. Anne ya. Anne bırak ya.
O şey raporları geldi mi?
Çok doğru bir noktaya tespit ettiniz.
Ben siz uyuyun diye mi para veriyorum ben size ya? Hı? Bu ne rezalet ya?
<clears throat> Kusura bakmayın Şevket Bey. Ay 3 gün öyle ard arda çalışınca hiç aralıksız insanın böyle hafif bir uykusu geliyor. Kusura bakmayın.
Bu bir ima mı Bilal? Hı? Bu bir ima mı Bilal?
Estağfurullah.
Ya bayram tatili perşembeye denk gelince hafta sonuyla birleştiriliyor da. Haftanın son iş günü cumaya denk gelince pazartesiyle niye birleştirilmesin Bilal?
Mantıklı.
Hepinize koydum kotayı. Haftada 1117 kişiye özel sağlık sigortası yapmadan buradan çıkmak yok. Haydi bakalım.
Ama Şevket Bey kimse kalmadı ki arayacak ya.
Sülaleni sigortaladın mı?
Evet efendim. Yani siz ne diyorsunuz? 7 ceddimi sigortaladım. Vallahi sigorta primi borcu yüzünden ailem beni evlatlıktan reddetti. Ben daha ne yapayım? Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ya.
Normal. Aklına bir şey gelmesi için bu beyinciğinin çalışması lazım Bilal. Bilal, beynin nerede biliyor musun? Sizce biliyor mu?
Bilmiyor.
Bilmiyor gibi gözüküyor efendim.
Bana yalakalık yapmayın.
Biliyor.
Biliyor gibi gözüküyor efendim.
Siz kimden yanasınız he? Benden yana mısınız onda? Sizin maaşınızı ben mi veriyorum, o mu veriyor? Hadi bakalım.
Akıl potansiyeli var ama kullanım kılavuzu olmadığı için farkındalığında olmadığından sıkıntılı. Siz ne diyorsunuz o efendim?
Ne derseniz retweet efendim.
Çocuklar size şuradan fark etmez. Şuradan ya da buradan. Buradan. Size şuradan buradan bakınca ne görüyorum biliyor musunuz çocuklar?
Ne?
Bir avuç işe yaramaz zavallı görüyorum. Şirketimizin verimliliğinin düşük olmasının sebebini araştırması için bir danışma şirketi buldum.
Adamlar ne diyor biliyor musunuz? Sinerji eksiğimiz varmış.
Allah Allah, o kadar da dayak yiyoruz ya.
Ay çok geçmiş olsun, çok üzüldüm. İyi huylu muymuş, kötü huylu muymuş?
Belli ki biraz da zeka eksiğimiz var. Mesela bu dosyalar ne bunlar? Hı?
Efendim bunlar işte projelendirin dediniz.
Bunlar ne?
Hepsini taslak olarak hazırladık, doldurduk. Bütün dosyalar hazır burada.
Evet. Bir sürü kağıt değil mi?
Hepsi dolu.
Bu kağıt israfı, bu kağıt israfı ne? Hı? Bilal seni kovarım. Bilal seni çok pis kovarım. Bilal ağzına burnuna kovarım seni.
Neden efendim, ben ne yaptım şimdi ya?
Tipini sevmedim. Bugün çok kara göründün gözüme. Yarın sararıp gel.
Baş üstüne efendim sen.
Bak bir de telefonu çalıyor ya. Ben burada şirket için önemli cümleler kuruyorum, adamın telefonu çalıyor ya. Şeytan diyor ki, al o cümlenin dolaylı tümlecini, sok şunu gırtlağına.
Kapatayım mı?
Neyi kapatıyorsun? Ya müşteri ise salak, ya müşteri ise ya amip. Ya bir insan hem tek hücreli hem de salak olabilir mi ya? Aç lan şunu!
Açıyorum ama lütfen sakin olun, hemen açıyorum. Hem açıyorum lütfen. Bir saniye. Alo.
Bilal Bey iyi günler.
İyi günler.
Sizi Sigorta Sat Olmadı Kaktır adlı şirketten arıyorum.
Evet.
Bilal Bey ismim Fikri Midir. Şirketimize yapmış olduğunuz iş başvurusu kabul edilmiştir. Size 5000 lira maaş, özel bir araç, dubleks daire, yol, yemek, sigorta ve Atilla Taş albüm veriyoruz. Yarın gelip işe başlayabilirsiniz.
Ah, ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden ya.
Rica ederim, ne demek?
Tamam merak etmeyin, ben bekliyorum sizi. Tamam.
Ne oldu? Hı? Yine satamadın değil mi? Yine beceremedin değil mi?
Cennet içimedin değil mi? Cennet içimedin değil mi? Sana ne lan? Sana ne lan? Bitin küçüğü.
Bitin küçüğü ne ya? Ya
Şok!
bitin küçüğü ne ya?
Ha? Bitin küçüğü. Ulan senelerce beni azarladın, hazmettim. Senelerce bana vurdun, bir şey demedim. Nerede Bilal? Senin bir şeyin yok mu Bilal? Senin beynin yok mu Bilal? Al lan benim beynim. Al lan benim beynim burada. Bak bunun altında. Gel lan buraya, daha bitmedi. Gel, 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 gel. Bırakıyorum ulan. Bırakıyorum işini de senin. İşini de lan senin. Bırakıyorum. Bırakıyorum lan, dur dur.
Soyunma, soyunma, soyunma.
Ya şimdi ne oldu birdenbire Allah aşkına Bilal arkadaş? Ne oldu?
Hey, bak bak çocuklar bir dönün bakın. Bir dönün bakın, dön dön gel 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 gel.
Yok.
Gel gel bak nasıl mala Şimdi bir tane koyacağım ağzına ya. Gel gel bak nasıl mala bağladım. Şuna bak şuna. Alışmış tabii yıllarca bizi ezmeye. Şimdi bir laf yiyince ne hale geldi gördün mü? Şuna. Şuna bak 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 bak. Ulan sen var ya sen. Sen bittin lan. Ulan neresine vuracağımı şaşırdım. Telefon çalıyor. He? Açayım mı? Açayım. Açayım mı lan? Açayım mı? He?
Aç aç.
Lan yolarım senin o bıyığını ha.
Açma açma. Aç aç. Aç açma kapat.
Alo.
Bilal Bey.
Evet.
Efendim çok üzgünüm. Biz Bilal'leri karıştırmışız. Bilal Koç Yiğit'i değil, Bilal Karayiğit'i işe alacakmışız. Çok pardon, çok özür dileriz. Ama Atilla Taş teklifimiz hala geçerli. İyi günler.
Evet bu kota sorunundan bahsediyorduk. Bence mesai saatleri sabah 6.30'la 23.30 arasına çekilsin. Böylelikle kota sorununu aşabiliriz diye düşünüyorum. Diğer konuya geçebilir miyiz?
Bilal. Sen az önce bana ne dedin yavrum?
Ben mi?
Hı.
Ben şey dedim, kotaları konuştum, mesai saatlerini dedim, biraz daha genişletelim dedim. Ha bir de arkadaşlarımı, işimi, özellikle sizi ne kadar çok sevdiğimi anlattım. Öyle değil mi? Mehtap, ben neyden bahsettim demin?
Ne lan bu? Ne? Ne? Kotayı doldur Bilal, onu yap Bilal, bunu yap Bilal. Bitin küçüğü.
Tamam. Mehtap sağ ol, yeterli. Bilal.
Efendim benim bir ikizim var. Tek vücut ikizi. Böyle aynı bedende yaşıyoruz. O arada böyle çıkıyor, bir de bir terbiyesiz, bir de bir şuursuz ki ben onun adına gerçekten çok özür diliyorum sizden. Lütfen affedin. Olmadı mı ya?
İşte aradığım sinerji bu. Aferin. Aferin bana karşı çıkan bir adam maşallah aferin. Alkış. Vallahi tebrikler ya. Vallahi tebrik. Özellikle o bütün küçüğü kısmı var ya. Onun için ayrı bir alkış.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah Allah!
Çocuklar, birbirimize karşı eteğimizdeki taşları dökmeliyiz. Dökelim ki rahatlayalım, aramızda bir sinerji oluşsun. İbrahim başla bakayım. Başla.
Efendim ben...
Başla.
Yok vallahi... Pis.
Suvarlar çok güzel.
Ya İbo, İbo biraz rahatla. Bu ne ya? Bu pis pis var mı değil mi? Biraz rahatla ya. Mesela bak sen benim için işe yaramaz bir tezek çuvalısın. Sen var ya sen battal boy bir andavalsın İbo.
<clears throat> O zaman <clears throat> müsaadenizle ben <clears throat> başlayayım. Ulan! Dürzü! Sen kimsin lan? Babanın parasıyla şirketi kurdun da başına geçtin de adam mı oldun lan?
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Lan senin sıfatına tüküreyim! Arkadaş nasıl insansın sen lan? Çemçükaz! O saç ne? O saç ne? Kuş yuvası tavuk!
Ya Mehtap, vallahi ağzına tüküreyim ya. <laughs> Ya ne güzel senin, aferin, aferin, aferin. Ya Bilal, oturmaya mı geldik ya?
Ulan senin gelmişini geçmişini. Ulan senin gelecek zamanını. Ulan senin dilek şart kipini silkeleyeyim.
Yeah baby, yeah!
Seni pazar artı, seni yemek artı, kalorifer böceği. Ben sana daha ne diyeyim be? Amma içim doluymuş be.
Haydi bakalım İbo, yardır!
Şirketin anasını ağlattın be adam be! Utanmaz it! İt! Karılarla kızlarla kumarda yedim be! Şu tipine bak! Şu tipine bir bak! Namussuz namussuz seni! <laughs>
Ya vallahi ben bir rahat... Sizde de olmadı mı bir dinginlik, bir rahatlama ya?
Arkadaş.
Bu, sinerji bu ya.
Oh, vallahi Allah o araştırma şirketinden razı olsun. Pislik seni gerizekalı. Ay! Arada kaçıyor, durduramıyor insan sövünce. Aptal, salak. <laughs> Ay, ay salak.
Vallahi çocuklar ya, çok sevindim, çok mutluyum şu an ya.
Oh.
O zaman bizim bu danışma şirketindeki arkadaşımız Fikri'yi alkışlarla buraya alıyoruz.
Ya çok doğru bir şey ya.
Fikri Bey.
Çok iyi olmuş. Bravo.
Bir dakika ya. Bu olmadı kaktır fikri mi?
Tam da kendisi Fikri midir?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar, kovuldunuz. Ne oldu lan bitin küçüğü? Andaval! Ne oldu lan tavuk? He? Ya ne zamandır biz sizi kovmak istiyorduk da şu tazminat olayı elimizi kolumuzu bağlıyordu. Siz de şimdi böyle hakaret olayına girince işimiz kolaylaştı. Sağ olun çocuklar ya.
Kotadaki artış için şeyi konuşacak olursak eğer bu...
Gel güzelim gel gel. Gel geçti o be artık. Olmadı. O zaman <clears throat> benim size son bir sözüm var. Kendi pisliğinizde boğulun inşallah. Pis herif adi dangalak.
Geberin. Lanet olsun lanet.
Kalorifer böceği!
Ay ya. Ya ben bir kötü oldum bunlar gidince ya. Ben ne zamandır böyle samimi içten şeyler duymamıştım ya.
Niye Şevket?
Yani baksana bu samimiyeti, ben bu içtenliği nereden bulacağım bir daha ya?
Ben söyleyeyim sana.
Vallahi o ne, dene ya hadi.
Pis.
Hadi.
Bit.
Hadi.
Bitin küçüğü.
Hadi.
Bitin büyüğü.
Olmuyor. Olmuyor. Onlar gibi olmuyor. Samimi olmuyor ya. Niye gitti ki bunlar ya?
Gittik mi sandın andavallı?
Özlemiş mi bizi hayvan çocuğu?
Ay şu kalorifer böceğinin güzelliğine bak.
Lan insan içinde aşağılayalım mı seni?
Ha, tükürelim mi suratına? Ha? Hadi bakalım alıyor musun bizi işe?
Aa, geliyoruz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.